Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir tığ işi örgü modeli göstereceğim arkadaşlar. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara uygun bir model diyebilirim. Ee, çok kolay bir yelek modeli olabilir, şal modeli olabilir, battaniye modeli yapabilirsiniz. Ee, bebek örgülerinde de kullanılabilir. Dediğim gibi çok amaçlı bir örgü modeli. Özellikle yeni başlayanlar için gerçekten çok kolay. Evet. Ben sizlere ön hazırlık olarak bu şekilde bakın trabzan gittim. Videoyu fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Çünkü evet bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu şekilde geriye dönüyorum. Ee, yelek modelleriniz, modellerimizde yaptığımız gibi arkadaşlar biliyorsunuz e, kenar trabzanlarınızı yapıyoruz. Ben dört tane yapacağım. Sizlere küçük bir parça göstereceğim zaten. Ee, benim için dört tanesi ideal. Sizler e, daha da fazla yapabilirsiniz. yedi tane sekiz tanesi ideal olur arkadaşlar bu kenar trabzanı için. Evet, şimdi üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. bir, iki, üçüncü trabzan tepesine batıyorum. E, trabzan çekmeyi bilmeyen arkadaşlarımız var ise eğer e, kanalımdan videolar kısmından bulabilirler arkadaşlar. Yine üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. üçüncü trabzan tepesine batarak bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. üç zincir, üçüncü trabzan tepesine battım. Bu şekilde. üç zincir, üçüncü trabzan tepesine batıyorum. Bakın. Bu sıramız bu şekilde. Ee, trabzanlarımızın üzerini tamamlayalım ve devamında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın buraya sonuna kadar geldim. Şimdi burada da yine baştaki gibi dört tane yan yana trabzan yapacağım. Bakın bu şekilde. Ben saymadan yaptığım için haliyle trabzanlarım fazla geldi. üç tane zincirle geriye dönüyorum ve yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bakın tam şu dibe batmıyoruz. Şurayı tekrar göstereyim ben. Tığımın başını dolayıyorum. üç tane zincirden sonra tam bakın bu dibe batmıyorum. Yanındakine batıyorum. Zincirimi trabzanın tepesindeki trabzan olarak sayıyorum. Çünkü eğer dibe batmış olsam arttırma işlemi yapmış olurum. İki tane zincir, bakın buradaki yuvanın içerisine sık iğne olarak batıyorum. Görüyorsunuz. Evet, şimdi tığımın başını doluyorum. Bakın hiç zincir çekmeden diğer kutucuğa geçiyorum. Yan yana dört tane trabzan yapıyorum.
üç ve dört. Bir tane zincir, tığımın başını doluyorum. Hemen yine yuvamın içerisine geliyorum. Yan yana dört tane trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içerisindeyim arkadaşlar. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Burada direkt yuvamın içerisine giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Tığımın başını doluyorum. Hemen diğer yuvaya geçiyorum. Ve dört tane yan yana trabzan yapıyorum. üç, dört. Bir zincir, tığımın başını doluyorum. Aynı yuvanın içerisine bir dört tane daha yapıyorum. dört. Takip eden yuvanın içerisine sık iğne olacak şekilde batıyorum. Takip eden yuvanın içerisine geçiyorum. Bu şekilde yan yana olacak şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, aynı yere tekrardan dört tane trabzan. üç ve dört. Takip eden yuvanın içerisine sık iğne olacak şekilde batıyorum. Tıpkı buradaki gibi iki tane zincir alıyorum. Tığımın başını doladım ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. üç zincirle geriye dönüyorum. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Burada bir tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. Buraya tam orta kısma batıyorum ve ikili bir trabzan yaptım. üç tane zincir, tığımın başını doladım. Aynı yere tekrardan batıyorum ve bir yuva oluşturdum. üç zincir, tığımın başını doluyorum ve hemen diğer yuvama geçiyorum. Bu şekilde bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. Hemen bakın buraya geliyorum.
bir, iki, üç zincir, tığımın başını doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrardan batıyorum. E, aşı vuruldum arkadaşlar. Kolum biraz ağrıyor. O yüzden e, yaparken biraz zorlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Bakın burada üç tane zincir çekerek trabzanların tepesine geliyorum ve trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincirle geriye dönüyorum. Bakın şu an böyle bir görüntüsü var. Yelpaze model de denilebiliyor arkadaşlar buna. Tığ işi yelpaze yelek modeli diye de geçiyor diye biliyorum. Evet, trabzanlarımı yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Bakın buraya bu şekilde batıyorum. Şimdi modelim kendini tekrarlayacak. Tığımın başını doluyorum. Buradaki yuvaya geliyorum. dört tane yan yana trabzan yapıyorum. üç, dört. Bir tane zincir, yine dört tane daha yan yana trabzan yapıyorum. İki sıradan oluşuyor gördüğünüz gibi. Oldukça da basit ve çabuk giden bir model. Şöyle hiç zincir çekmeden bakın buraya batıyorum. Pardon, zincirimiz yok. Tığımın başını doluyorum. Hemen buradaki yuvanın içerisine geliyorum. üç, dört. Bir zincir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Ee, bir üst sırayı tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Evet, sıramızı tamamladım. Bakın şöyle gösterelim. Kenar trabzanlarımı da yaptım arkadaşlar. Şimdi yine üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Bakın burada tek zincir çekmiş olduğum yuvaya geliyorum. üç tane zincir. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir, tığımın başını doluyorum. Eminim beni anladınız. Videoyu çok fazla uzatıp sizleri de sıkmak istemiyorum.
Evet. Model bundan ibaret arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstermek gerekirse oldukça basit bir model görüyorsunuz. Ben lif ipiyle yaptım. Gerçekten lif ipiyle de gerçekten çok güzel oldu. Bu rengi de çok yakıştı. Tabii ki sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre e, ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.